Merhaba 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 arkadaşlar. Ben Kızıl ve bugün Asphalt 8'in bir bölümüne daha kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve şimdi yeni bir yarışta karşınızdayım. Şimdi ücretsiz deneme olarak şu 9 FFGT, oğlum GTA 9 mu? Ha, bu arada GTA 6 çıkıyor arkadaşlar, size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar etkinliklerden yeni bir etkinlik yapacağız. Bunun etkinliğine girdik. Sakın siz bakmayın, o arabayı sen aldın mı demeyin. Ücretsiz deneme yazıyor zaten. O yazmaması gerek yani alsam. Aman her neyse şimdi içine setti ders 9 FF. Neyse şimdi yeni bir konumuz var arkadaşlar. Konumuz Deadpool'un filmi. Deadpool'un filmine gittim mi derseniz Deadpool'a gitmek için şunlar gerekiyor arkadaşlar. Bizim orada öyleydi. 15 yaşından büyük olunca gidebiliyorsunuz. Ama ben daha 12 yaşındayım. Ve neydi? Hemen söyleyeyim ama söylemeden önce headshot yaptım bunları. Haset ettim lan. Oha abi, bununla nitroya basınca haset ediyormuş. Onu fark ettim. Ve sonuncu olmak istemiyorum aman her neyse. Hadi gel diyorsa diyeceğim arabayı da götüm yemiyor. Tamam, götüm şimdi yiyor. Adama çok kötü çaktık alttan. Oğlum alttan öldüğünü sanım ya. Aha. Ve arkadaşlar daha yeni fark ediyorum ben sonuncu oluyorum sürekli. Ve bunun nedenlerinden biri de kasma. Oyunun kasması gördüğünüz gibi. Böyle kasınca tabii her şey olur. Ama neredeyse hadi yürüyelim. Hoppala ve cuppala lan. Ve ille de beni 8. yapıyorlar bunlar. 8. yapmak için her şeyi yapıyorlar. Abi sakın sakın sakın. Aa, tam küfür etme. Abi abi hemen git. Arkadaşlar burada bunun S olarak kontrolleri iyiymiş. Hani gitme falan derseniz hoppala ve cuppala pro duru kuru suru. Hoppala 6. olarak bitirdik. En azından 7. ile 8. geçtik. Altıncılık da başarıdır. Aman hani şimdiki paramıza bakalım. Kaç para gelecek merak ediyorum. Katılım süresi, haftası, hafta sürü, çok da lider, engel, günlük bonus. Aha 465 gelmiş.
Hep 300 geliyordu. Neyse, bu da bir paradır. Şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Ben konudan çıktım. Yine benim sapma içgüdülerim. Her neyse, şimdi ne yapacağız? McLaren ona gidecekmiş. Yo, McLaren paralıydı. Sunun kupasını yapacağız da. Bir dakika. Şimdi McLaren'a abi olmuyorsun. McLaren'a gireceğiz. Tabi parası olmasaydı. Ama her neyse, şimdi sarı bir şey gördüm sanırım. Her neyse. Buraya tekrar girsek mi? Hayır, gerek yok. Şimdiden 3 dakika olmuş. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar baskın yedim. Aman her neyse, bu baskını da boş verelim. Şimdi bunu oynayacağız. Değişken şeyi. Arkadaşlar videoda baskın yedim. Neyse. Konuya dönelim. Deadpool'a ben gidemedim. Ve o yüzden bütün büyük Deadpool'a gidenlere küfür ettim. Şaka tabii ki de öyle yapmadım. Ama tabii sinirlendim ben. Deadpool 15 yaş üstüymüş. Beni de götürmediler. Tabii bir veli ile gidebiliyor musunuz arkadaşlar? Veli derken ondan büyük biri, 18 yaşından büyük biri. Yani ondan büyük. Ya öyle gidebiliyor musunuz da. Annemle gitmiştik sinemaya. Annemler de gitmek istemedi tabii. Deadpool'a gidilmez. Yani Deadpool'a siz tek gidin. Ama neyse arkadaşlar zaten bu hafta gideceğiz. Bu hafta içinde planlıyoruz arkadaşlar. Bu hafta sonuydu. Yeni bir haftaya geçtik. Gideceğiz. Her neyse. Ve ben şimdi gideceğim yani Deadpool'a gideceğim. Hafta içi hala gideceğim. Bunu gitmeyi planlıyorum. Ve arkadaşlar şunu demeyi çok seviyorum. Neden demeyi bilmiyorum da adama thug life çaktık az önce. Araba değiştirirken transform yaptık ve thug life çaktık. Her neyse. Şimdi arkadaşlar ne diyeceğimi hatırlayayım ben. Ne diyecektim ben? Arkadaşlar sunu demek beni heyecanlandırıyor. Yani sunu deyince ben çok açılıyorum birden. İçime mutluluk geliyor. Arkadaşlar 26 Şubat günü video gelmeyebilir. Çünkü geziye gideceğim arkadaşlar.
Ve tabi bizim kıza çekeceğim. Tabi bizim kız kim derseniz Sıla diye bir kız var. Bu arada sevgililer gününde neden kız arkadaş sevgilin yok derseniz benim kız arkadaşım var daha iyi yani. Yakında bir zamanlar öyle olur. Kız arkadaşı falan getiririz de transform olurken saftısı oldu. Evet, dünyada bir ilk yasalık. Şaka, yaşadığımızı pek sanmam. Olamaz. Aha, üçüncü olarak gittik. Headshot. Da üçüncülük de bir şeydir. <laughs> Ve sürekli bunu deyip durmam inşallah. Spark Reflex diye bir adamlar benden daha çok geçmiş. Saftası üçgen madalya 14 15 iyiymiş. Neyse, bu arada yeni bir araba alacağım. Yorum atarsınız sevinirim. Ha, bu arada diğer arkadaşlar siz yorum atabiliyor musunuz? Ben bunu daha yeni öğrendim. Aman her neyse. 10 kilitli açılır. A sınıfıma. Oha. Lan mix ne lan? Her sınıftan bir tane mi oluyor lan? Bu ne? Yeni etkinlik mix. Sektör 8. Şuna bir bakalım abi. Sektör 8'i severim. Mezarın Ferrari, Ferrari FF. Ha, her ligden bir tane geliyor. Mesela S sınıfı, B sınıfı öyle falan. Bu ne lan? 20 ile açılır. Kabloya benziyor abi. Biraz tuhaf. Şundan iyi almışız da. Neyse, şimdi yeni bir yarışa girmek istiyorum. Şunun ototestine bir geçelim abi. Yenilenmiş zaten. Şimdi bundan da hiç yapmıyorum. Bunun günü biraz geç kaldı. Ve bugün Minecraft videosu atmaya çalışacağım. Ama ciddi ciddi Minecraft videosu atmak beni sıkıyor. Yani neden? Yapacak bir şey bulamıyorum. Yapacak bir şey bulmaya çalışacağım bu arada. Umarım bulurum. Tamam. Şimdi test. Avulunu açan benim şarkım çıktı. Adını da doğru düzgün okuyamadım şarkı. Her neyse. Şimdi yine bok hackler. Evet, bok hackler şaka yaptım. Yine hack botlar var. Ama bunları aldırmayacağız tabii. Her şeyi aldırmak zorunda değiliz. Aldırma, aldırma. Frozen'daki sargı geldi aklıma. Aman her neyse, headshot çektik adama.
Şimdi abi no. No. Bunu demeyeceğim. Lan kalite onaylarını almamız gerek bu arada. Hoppala ve cuppala. Şimdi girelim. Hoppala. Şöyle bir dönmesi vardı arabanın. Bu arada arkadaşlar, arabayı çok geliştirirseniz havada dönebiliyor. Nasıl dönüyor derseniz yanlara doğru dönüyor. Bu arada ben bunu izlerken birinden yararlanıyorum. Elite Hector diye birisi var. Bir YouTuber var. O da benim gibi telefondan çekiyor. Şarkıları falan yapıyor. Headshot. Ama neyse. Bu arada telefondan çek, o adam da telefondan çekiyor derken. Şimdi neden yavaşsız derseniz. Hiç bilmiyorum da nasıl döneceğiz olmuyor. Hoppala ve de cuppala. Heh. Telefondan çekip çekmelerini bilmiyorum. Tabletten falan da çekiyor olabilir. Ya da bilgisayardan çekiyor da ama bilmiyorum yani. Şimdi sorgulayacak değilim. Ben sonuçta medium değilim arkadaşlar. Medium olduğumu düşünsenize. Yok neler. Her neyse şimdi gidelim. Şimdiden 10 dakika olmuş. Kapatmak için değil. Dakikalara bakıyorum ben. Dakikalara göre hareket ediyorum dediğim gibi. Ve bunun birkaç videodur söylüyorum. Ve beni 8. konta çıkarmaya nasıl... Ah. Aha 5. olduk lan. 4. olduk lan. Hele 1. oluyormuşsun. Hayır, hayır seni alacağım. Evet. 3 kalite onayını da aldığımıza göre hareket etmeye devam edebiliriz ve beni 7. nasıl yapıyorsunuz? Beni 7. olana ne yapayım ben? 7. olana diyorum, 7. yapana. Şimdi lan hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya. Ha tamam. Sayılmamış adam. <laughs> Adam sayılmamış yalnız. Adam son anda giriyordu. Adam girerken 8. olmuş. Yalnız bu bana girer. <laughs> Neyse. Şimdi. Oh, only you diyecektim de. Ne alaka? Oh, şimdiden 28.000 olmuş. Neyse. Şimdi yeniden bir yarış yapmayacağım. Ne yapabilirim? Yeni bir araba alabilirim. Yeni bir araba vardı. Oğlum 26 mı olduk? 26'yı nereden olduk lan? Az önce 28'dik. Oğlum bu oyun ciddi ciddi çok kazma ya da benim beynim çok kazma.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok kazmalar ve en çok yarış yaptığım yer burası olacak. Ve videoda girmiyorum çünkü çok sıkıyor. Ve bugün tahminim üzerine çok sıkıldığım için çerezlik oyunu da atabilirim. Yani bilmiyorum. Ama neyse, hızlı olalım. Hızlı olmazsak götümüz donuyor. Neden bunu dedim ki olmuyor. Ya arkadaşlar, bir de bu bölümü de bitirebilirim. Hatta bu bölümü bitireyim ben. Şimdi arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen. Ya da 2 dakika sonra bitireyim bölümü. 14 dakika olunca. Şimdi herkese fatality çakacağım zaten. Headshot, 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 boom, headshot, boom. Kabum. Neyse şimdi bunu kontrol ederek yapalım. Şimdi abi oha, dakikalar ne kadar hızlı geçiyor ya. Şimdi 14 dakika olunca ben bunu bitiririm ama şimdi birinci olmak çok zevkli. Şu birinciyi de geçeyim ben. Bir dakika videoyu durduracağım. Şimdi inadına inadına videoyu bitireceğim ya da bitirmeyeceğim. Onu da ben şu an. Ne? Oğlum bu ne? Aha, adama fatality çektik. Umarım birinci falan olurum diyecektim de beşinciden aşağı olmayacak. Hoppala ve cuppa. Aa. Neyse, bu arada abi su yarısı da bitireyim ben. Daha doğrusu şimdi bu videoyu da bitireyim. Yarısı da videoyu karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Yorum ve like atmak isteyenler atsın. Neyse. Hoşçakalın diyeyim çünkü dakika bitti. Hoşçakalın.